Kolesterol için şu mucizeyi yapalım. Ne yapıyoruz? 1 litre sızma zeytinyağını aldık, bir cam kavanozun içine koyduk. İçine ne koyduk? Yaklaşık 1 kilo kadar zeytinin çekirdek. 1 kilodan bu kadar çekirdek çıktı. Bunu atıyoruz içine.
1 kilodan bunu her gün yedikçe yedikçe biriktirin.
Bu kadar. Biriktireceksiniz. Ondan sonra kıracaksınız.
Ha.
İşte benim yapacağım işlemi yapacaksınız. Bir bardakta bunun içine ne bu? Bu ne?
Zeytinin yaprağı.
Yaprağı.
Ha.
Yaprağını da atacağız. Biz evet.
Ha, zeytinin hem çekirdeğini hem yaprağını.
Evet ama kurusunu atacağız ki daha kolay olacak işlemimiz. Sonra ne yapacağız bunu?
Şöyle bir karıştırayım hocam, onu ben bir göreyim.
Şöyle karıştıralım. Ne vardı içinde?
Şöyle.
Zeytinin çekirdeği. Ne kadar? 1 kilo zeytinin çekirdeği.
Çekirdeği de değil tam aslında, çekirdeğinin içi, özü.
Özü. Özü. Affedersiniz, yanlış kullandık.
Yok hocam estağfurullah, sizden öğrendim ben de.
Bakın bunlar kabuk.
Hiç bilmiyordum öyle bir şey.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Bu kabukları neye yarıyor kardeşler, şu kabukları?
Ha, bunlar da kabukları, bunların içinden çıkan siyah minik şeyleri koyduk.
Kardeşler bu kabukları da çok enteresan.
O neye yarıyor?
Silahlara karşı koruyucu gömlek yapılıyor bundan da.
Ciddi misiniz?
Evet bu evet kurşun geçirmez gömlek yapılıyor.
Kurşun geçirmez gömlek. Aa.
Bu öyle bir sağlam bir nimet. Bu da öyle, daha sonra bunu da anlatacağız size.
Allah, zeytini görüyor musunuz?
Evet, zeytin inanılmaz mucize, inanılmaz mucize.
Zeytin ağacının nimetini görüyor musunuz?
Evet.
Ya muhteşem.
Bunu da kimden öğrendik? Sevgili kardeşlerim, Faruk abimiz diye bir abimiz var. Kendisinden Edremit'te oturur.
Sağ olsun.
Ondan öğrendik bu çekirdeği de ve kabuğunu da, kabuğundan askeriyeye de gömlek yapılma meselesini de ondan öğrendik.
Ha. Allah Allah. Bak bilmiyorduk.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen bunu şöyle bir blenderla iyice sos haline getiriyoruz.
Allah Allah.
Çekirdeklerin içi ve zeytinin kabuğunu güzelce parçaladık. Sevgili kardeşlerim, bunu da aynı şekilde ağzını güzelce kapatıyorsunuz. Ağzını güzelce kapatıyorsunuz.
Normal bir süngerle mi, şeyle mi?
Hayır hayır, şöyle kendi kapağıyla kapı.
Normal kendi kapağıyla kapattık. Tamam.
Günde bir saat güneş gösteriyorsunuz. Diğer zamanlar serin yerde duruyor. Gidip gidip karıştırıyorsunuz. Yaklaşık 15-20 gün sonra süzüyorsunuz. Kolesterolüm çok yüksek, şekerim çok yüksek. Sabah, öğle, akşam ve gece yatarken birer tatlı kaşığı içiyorsunuz. Kolesterolüm az yüksek. Günde bir sefer bir çorba kaşığı içiyorsunuz. Kardeşler, hücre yenileyici özelliği var, gençleştirici özelliği var. Ne olursunuz, E vitamininin özünün özü. Yaşlanmak istemiyorsanız, genç kalmak istiyorsanız işte size bir mucize. Lütfen bunu yapın. Ne olur bak, bu kadar basit. Bak kaç dakika oldu yaptığımız şey.
Muhteşem bir şey.
Yaklaşık bunu
Zeytinleri yiyip yiyip de artık çöp diye çekirdeğini atmayın lütfen.
sakın atmayacaksınız. Sakın atmayacaksınız.
İçinde siyah bir özü varmış. Ben onu hayatımda ilk defa görüyorum şimdi. Ne büyük eksiklik. Belki pek çoğumuz böyle bilen bilmeyene anlatsın. Açın telefon, dedikodu yapacağınıza bunları anlatın birbirinize. Bak ne kadar güzel bir şey bu. Faydanız olsun, sevap. İyi bir şey anlatmak da sevap. Bunun özünü alıyorsunuz 1 litre zeytinyağının içine. Hem zeytinin çekirdeğinin özünü hem de yaprağını koyuyorsunuz. Blender'dan geçiyorsunuz. Hocam çok yaşayın, Allah razı olsun.
Evet.
Peki şimdi program...